Seviyorsun şu mikrofon işini ha. Aşkım. Uyuyor muydun oğlum sen ha? Ha tamam, uyu uyu. Uyu uyu. Uyu annem. Kime geldi?
Mehmet Beylere gelmiştim.
Onlar yok, gitti.
Nereye gittiler?
Ne bileyim, Ayvalık'tan yazlık mı almışlar, hanımını götürmeye gitti. Daha Olimpos'taki bungalovun taksitini ödemediler. Nasıl alıyorlar bilmiyorum ha. Paranın suyu nerede hiç haberim yok. Üşüyor mu?
Evet.
Niye?
Soğuk çünkü.
Kışlık vakti geldi.
Doğru.
Burada burada hepsi burada. Burada burada hepsi burada. Şıklım. Gidiyor musun?
Gidiyorum.
Sana diyeceğim bir şey var. Aşk.
Aşk.
Dikkat et.
Bye.
Dikkat et ha. Burası Maslak Otosanayi. Şekil yapanın küstürüldüğü ağır şakaların zirvesi. Sanayi dedim, akla gelen isim de Doğan Kabak.